Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün benim doğum günümdü. O yüzden gördüğünüz gibi hediyelerimi açmak istedim sizlerle. Açalım. Bundan başlayacağım. Şöyle. Bir not yazmış arkadaşımız. İki tane el koymuş kalp yaparak. Bunu koyalım. Bir toka. Hı hı. İki tane de. Bir tane toka almış. Bunu böyle kenara koyduk. Şimdi böyle bir şeyimizi açacağız. Hop şöyle. Hmm. Bu bir ne olabilir? Elbise. Elbise çıktı içinden turuncu renkli. Şöyle. Anne yardım eder misin katlamaya? Şimdi bu tişörtü de kenara koyduk. Ve başka hediyemize geçelim. Aa, neden gelmedi? Ha, doğru. Şöyle. Arkadaşımız bir kitap almış. Hı? Hmm. Şimdi bunu da kenara koyalım. Şimdi arkadaşlar bunun içinden bir tane resim de çıktı. Şöyle. Bunu da kenara koyalım. Allah. Oh. Şimdi bunu açacağız. Esfa Kötek'ten almış galiba. Bilmiyorum. Esfa Kötek'ten almış. Bir bere. Takayım şöyle. Tam da oldu. Hemen şöyle bunun beremizi de yere koyalım. Bir tane ve daha poşetimiz var. Yine açmayı keki. Bu açmayı kekimler bitmiyor hediye olarak. Arkadaşlar.
Mavi bir şey gördüm gibi. Aa. Oo, şöyle güzel bir kot. Bunu da koyayım. Şimdi içinden şöyle bir, bir şeyimiz çıktı. Bunu böyle açabilirsem. Hop aç. Bunu şöyle yanları açmak. Şöyle arkadaşlar bunu da açtık. Şöyle kaldırın. Yırtmadan güzelce açtık. Bir çorap. Bir üst. Aa. Bakın burası da açıkmış. Çok güzel. İçinde bir şeyler daha var. Ve şöyle çok güzel bir etek çıktı. Şimdi sonlara geliyoruz artık. Bununla bakalım. Oo. Güzel bir pandufçuk. Bunu da böyle koyalım. Şimdi buna geçtik. Bantları varmış. Onlardan açacağız. Kettle. Uzun zamandır mutfağımda istediğim şey. Hmm. Çok sevindim. Bunu da şöyle koyalım. Şimdi çıkartıyoruz arkadaşlar. Aa. Aa. Hmm. Aa, bunu neden çıkarttım? Ha doğru. Altta şeyleri var. Çıkartmamız için bunları çıkart. Böyle küçük küçük şeylerini çıkartalım. Allah bir susmadın sen de. Onu da çıkarttık arkadaşlar. Buraya mıydı? Buraya. Buraya mı? Olmadı. Bu bir kettle arkadaşlar. Burada da yine bir bantımız var. Onları da açalım. Açalım. Açıyorum anne. Tamam. Şimdi kapağı böyle açılıyor. Sonra koy şuna. Kapatacağız.
Bir kendi sesi var. Ah, içinde bir şeyler mi var, yokmuş. Bununla da bir kettle arkadaşlar. Şimdi diğerine geçelim. Çok büyük bir kutu. Bunu yırtacağım. Oh, burada bir şey var. Aa, aa, oley. Aa. Bunu da açacağım. Şöyle. Arkadaşlar bunu, bunu da açmıştım. Dayanamayıp açtım. Şöyle. Şuradan devam ettirmek zorundayım. Aa, doğru ya bant. Ben şöyle kopartacağım. Aa, kopmuyor da bu bant. Hadi kopardım. Hmm, gelsene. Neden? Neden? Ha. Tamam. Şöyle tencere var. Bunun kapağı var. Hı. Sonra bir böyle. Ah, alt kısımlarda da bir şeyler var. Onları açalım. Aa, burada bir el eldiveni var. Fırın eldiveni. Böyle alıyorsun. Ah, şimdi içinde bir şeyler var. Bir kapak. Oo, açılmadı da deneyelim. Biz bunları alalım. Hı, hı, güzel. Şimdi kapakları da kapakları açacağım. Heh, kolay oldu. Bu da bunun kapağı. Zaten bunun kapağı yok. Oluyor. Bu arkadaşlar bugünkü videom bu kadardı. Arkadaşlarım, doğum gününü size paylaşamadım çünkü evde değil bahçede yapmak zorunda kaldık. Herkesin sizin annesi izin vermiyor olabilirdi ama hediyelerimi sizinle aç aç sizinle açmak istedim. Videomu like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar şimdi en, en sevdiğim parçalardan biri Kettle'dı. Çok sevdiğim. Mutfağıma en istediğim malzemeydi. Bunlar da, bunları da çok beğendim. Gerçeğe benzediği için. Çok güzel. Ben her görüşürüz. Like at, videoma like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Olmadı mı?